Hey, posterler harika kızlar. Görünüşe bakılırsa bu sene öğrenci başkanı adaylarımız bomba gibi.
Şey, aslında Vee ve ben birbirimizle yarışmak istemiyoruz. Sonumuz Frankenstein ve Dra... Bir örnek işte.
Tabii ki. Dinleyin, bence ikinizin de aday olması harika.
Gerçekten mi?
Aa, kesinlikle. Öğrenci başkanlığının esas amacı arkadaşlarınıza destek olmaktır.
Bence Papi'den harika bir öğrenci başkanı olur. Bence Vee de harika olur.
İşte bu kadar. Bol şans çocuklar.
Ne olursa olsun hep dost kalacağız.
Dracula da böyle demişti. Dolabın içi stres ve kokuşmuş çorap kokuyordu.
Sonsuza kadar dost kalırız. Seçtiğim adayım sensin. Bir baki kimseler bozamaz. Herkes mutlu sonunda. Sen neyim, sen neyim? Vampirina daima sen neyim? Bizi gören herkese sorsan farklı olduğumuzu derler. Aramıza giremez kimse, kapamaz seni kimse. Sen neyim, sen neyim, sen neyim, sen neyim? Hiç bozmayacağım sözümdür benim. Sen neyim, sen neyim, sen neyim, sen neyim? Gerçekten fark etmez ne olursa olsun. Bunu dostlarıma söyleyin, onlayım. Sonsuza kadar dost kalırız. Sen neyim?